Selamun aleyküm hanımlar, beyler, çocuklar. İzleyiverin gari, çikolatalı sufle yapıvereceğim. Bunun için ihtiyacımız olan bir tencere, tencereye kaynar su, üzerine başka bir tencere. 200 gram bitter kuvertür, 150 gram tereyağı, yarım su bardağı şekerle beraber altta kaynayan suyla beraber çikolatamız eriye dursun. Blender'ın içerisine 5 tane yumurta, yarım su bardağı şekeri ekledim ve iyice bıst yaptırdım. Her şey birbirine karıştı ve yarım su bardağı unu da ekliyorum. Onu da karıştırıyorum. İyicene karışıversin gari. Bu da karıştı. Bakalım çikolatamız erimiş mi? Handa erimiş, pütürsüz kıvam almış. Onu da artık ocaktan aldım ve tezgaha geldim. Karışımı içerisine katıp hepsini de böyle iyicene karıştırayım. Zaten pürüzsüz, ekstra bir çırpıcıya ihtiyacımız yok. Şimdi bunları sunacağımız kapların içerisine tereyağı süreceğiz. İyicene sürelim ki çikolatamız içerisine yapışmasın. 5 tane böyle kap çıkacak. Bu şekilde iyicene doldurdum. Şimdi tepsiye hazırlıyorum. Bir tane de tahinli göstereceğim sana. O kabın altına da tereyağısını sürüyorum. Yine çikolatamızı dökelim. Bence bir kaşık tahin yeterlidir. Sen istersen biraz daha az tahin koy. Kendi içinde karıştırıver. Ver şimdi bunu fırına 180 derece 15 dakikada kabaracak. Kek gibi gelecek. Kontrollü bir şekilde pişirirsin. Bu tahinli olan işte pişti. Üzerine biraz pudra şekeri. Bak, çikolata akışkanlığını koruyor. İstersen beyaz dondurmayla, bu da sade olan çikolatalı suflemiz. Ona da pudra şekeri. İşte bu. Nasıl olmuş, beğendiniz mi? Toplamda 5 tane oldu. 3 tanesini buzluğa kaldıracağım. Siparişim geldiğinde veya kendim istediğimde yemek için bunları şimdi gümletmeye gidiyorum. Sevdiniz mi?